Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15 Ocak Cumartesi, balkondayım evin. Balkon kümesini çekeyim dedim. Genç arkadaşlar merak ediyor neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi balkon kümesi şu tarafa doğru açalım. Geçen haftadan bu yana çok fazla bir değişiklik yok açıkçası. Biraz güneş vuruyor, net gözükmüyor. Şöyle kuşları netlemeye çalışıyorum. Bunlar çift tepe miski ve eşi. Paslı miski ve Miro'dan çıkma erkekle eşlemiştim. Bunların altında portakal ve açık limonun yavrusu var. Ön tepe koyu nohudi vermiş. Dişi yavrusuydu. Bayağı büyüdü, tüylendi artık. Herhalde haftaya falan yeme vurma aşamasına gelir. Daha henüz yuvadan çıkmıyor ama bir hafta soğuklarda tüylendi, kurtardı sayılır kendini, artık etkilenmez soğuktan. Kapamış tüyleri. Burada durumlar böyle. Bu tarafa gelelim. Burada bir tane daha nohudi yavrumuz çıktı. Tam da karşıdan güneş vuruyor. Netleyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuradan çekeyim. Bu dede boz ve Arap dişi. Arkadan güneş vurduğu için netleyemiyorum. Yani nereden çekebilirim diye deniyorum ama yok. Görüntü net olmuyor. Ben size yavruyu göstereyim. Şöyle dışarı çıkarayım. Bu erkek tekiydi yavrunun. Nohudi vermiş. Daha önce büyüyenler gibi. Onda dişi teki nohudiydi. Erkek teki maviydi. Bunda da bu dişi teki kırılmıştı yumurtanın. Erkek teki tek yavru yani. Nohudi çıkmış. Çapraz eşleme yapılırsa, ileride büyürse o yavruya güzel olur. Burada durumlar nasıl? Burada 4 tane kuşumuz vardı. 2 de yavrumuz var biliyorsunuz. Yine güneş vurduğu için net çıkmıyor ama şu baba şöyle yapsam netleyebilir miyim? Şu anne baba olan çift tepe sabuniler. Dişisi de aşağıda. Öbürleri eş olmadı. Tek takılıyorlar. Yavruları da gösterebilmek için şu kümeye çıkaracağım. Burada bir çift çift tepe sabuni yavru büyüyor. Bayağı büyüdüler. Artık tüylendiler. Güzel yavrular. İyi de oyunlu olacaklarını biliyorum. Yani 4 nesildir beslediğim kuşlar. Geçmişte bunların dedeleri, dedesini, anneannesini, babaannesini neyse uçurdum. Onların anne babasını uçurdum. Güzel kuşlar. Yalnız arka tepeleri biraz hafif eksik, yamuk çıkmış. Ama kostüm olmadıkları için çok önemli değil bizim için tepenin %100 iyi olması falan.
Oyun kuşu neticede bunlar. Bugün de o kadar yağmurlu soğuk havadan sonra hava böyle güneşli, cam gibi bir hava var. Güneş de tam karşıdan vurduğu için net görüntü alamıyorum. Burada bir tane yavrumuz vardı küçük, o da artık tüylendi. Geçen hafta çektiğimde size tahmini olarak bunun sabuni, paslı sabuni olacağını söylemiştim. Öyle de oldu. Miro'yla yeni eşlediğim dişi ilk yumurtaları kırılmıştı. Kendi yumurtalarım değil de ofisteki kümesteki çift paslı kaplama miskiler var. Yine Miro'dan çıkma. Onların yavrusunu yumurtasını buraya sürmüştüm. Hatta onların annesi de bu yukarıda biraz önce çektiğim çift tepe paslı miski. Yani bu yavrunun babaannesi, anneannesi oluyor. Onun da babası limon, annesi benim dede bozdu. Yani 5 kuşak sonra yine boz, yani sabuni yavru verdi. <clears throat> Bu kadar koyu kaplama miskilerin altından da böyle açık renk sabuni çıkması genetikte neslinde varsa yani sonradan yine aynı rengin çıkacağının da bir şeyi oluyor, yani delili oluyor. Bu erkek bir yavru. Tekti. İkinci yumurta bozuk çıktı diye hatırlıyorum. Ya kırıldı ya bozuk çıktı. Bundan çok emin değilim ama bunun ilk yumurta olduğunu biliyorum. Büyüdü bayağı. Bu da kurtardı sayılır. Bayağı bir tüyleri kapattı. Anne baba da koruyorlar yavruyu. Göstermiyorlar bana. Oraya gidiyorlar. Durumlar böyle. Yavrularımızdan hiç kayıp yok çok şükür. Yani yumurtadan çıkıp da herhangi bir hastalık, bir problem olmadığı sürece yavru kaybı yaşamıyoruz. Burada da bizim psikopat portakalla açık limon var. Onların yavrusu da bayağı büyüdü. Bu biraz önce şu an bana saldırmakla meşgul. Onu bir aradan çıkartayım yavruyu göstermek için. Babasını. Bu biraz önce gösterdiğim ön tepe Nohudi'nin yumurta çifti. Bu düz açık limon vermiş. Annesi gibi. Bu da babası. Bunlar yavru baksın diye buradan yavrunun birini oraya kaydırmıştım. Bunlar da iyi durumdalar. Yaramaz bir durum yok. Bugün ön tarafı biraz açmıştım. Güneşlensinler diye. Güneşlendiler. Şimdi geri kapadım. Ama akşam soğuyor çünkü. Bu beni rahat bırakmıyor. O yüzden kapatayım. İnsandan korkmuyor elimde büyüdüğü için. Görüyorsunuz. Köpek gibi biraz.
Buradaki kuşlarımın Dede Boz haricindeki ve Miro erkek haricindeki benim kümesteki kuşlarım. Bir de yakalama dumanlı mavim var. Onun dışında, yani 3 kuş dışında hepsi kendi büyüttüğüm yavrular arkadaşlar. Nesillerdir. Baktığım, büyüttüğüm yavrular. Dışarıdan kuş yok. Dışarıdan gelen bir tek Miro vardı. Birini kaçırdık. İki erkek Mirom vardı. Bir de yakalama dumanlı mavi var. Onun hiç yavrusunu almadım zaten. İleride denerim belki ama onun dışında hep kendi iki çift kuşumdan üreme kuşlar. Dışarıdan kuş karıştırmıyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.